Çıkış on sekizinci bölüm. Musa'nın kayınbabası Midyanlı kahin Yitro, Tanrı'nın Musa ve halkı İsrail için yaptığı her şeyi, Rabbin İsraillileri Mısır'dan nasıl çıkardığını duydu. Musa'nın kendisine göndermiş olduğu karısı Sippora'yı ve iki oğlunu yanına aldı. Musa, "Garibim bu yabancı diyarda" diyerek oğullarından birine Gerşom adını vermişti. Sonra babamın tanrısı bana yardım etti, beni Firavun'un kılıcından esirgedi diyerek öbürüne de Eliezer adını koymuştu. Yitro, Musa'nın karısı ve oğullarıyla birlikte Tanrı Dağı'na, Musa'nın konakladığı çöle geldi. Musa'ya şu haberi gönderdi. Ben kayınbaban Yitro, karın ve iki oğlunla birlikte sana geliyoruz. Musa kayınbabasını karşılamaya çıktı. Önünde eğilip onu öptü. Birbirinin hatırını sorup çadıra girdiler. Musa, İsrailler uğruna Rabbin Firavun'la Mısırlılara bütün yaptıklarını, yolda çektikleri sıkıntıları, Rabbin kendilerini nasıl kurtardığını kayınbabasına bir bir anlattı. Yitro, Rabbin İsraillere yaptığı iyiliklere, onları Mısırlıların elinden kurtardığına sevindi. Sizi Mısırlıların ve Firavun'un elinden kurtaran Rab'be övgüler olsun dedi. Halkı Mısır'ın boyunduruğundan o kurtardı. Artık biliyorum ki Rab bütün ilahlardan büyüktür. Çünkü onların gurur duyduğu şeylerin üstesinden geldi. Sonra Tanrı'ya yakmalık sunu ve kurbanlar getirdi. Harun'la bütün İsrail'leri gelenleri Musa'nın kayınbabasıyla Tanrı'nın huzurunda yemek yemeye gittiler. Ertesi gün Musa halkın davalarına bakmak için yargı kürsüsüne çıktı. Halk sabahtan akşama kadar çevresinde ayakta durdu. Kayınbabası Musa'nın halk için yaptıklarını görünce, "Nedir bu halka yaptığın?" dedi. "Neden sen tek başına yargıç olarak oturuyorsun da herkes sabahtan akşama kadar çevrende bekliyor?" Musa, "Çünkü halk Tanrı'nın istemini bilmek için bana geliyor" diye yanıtladı. Ne zaman bir sorunları olsa bana gelirler. Ben de taraflar arasında karar veririm. Tanrı'nın kurallarını, yasalarını onlara bildiririm. Kayınbabası, "Yaptığın iş iyi değil" dedi. Hem sen hem de yanındaki halk tükeneceksiniz. Bu işi tek başına kaldıramazsın. Sana ağır gelir. Beni dinle, sana öğüt vereyim. Tanrı seninle olsun. Tanrı'nın önünde halkı sen temsil etmeli, sorunlarını Tanrı'ya sen iletmelisin. Kuralları, yasaları halka öğret. İzlemeleri gereken yolu, yapacakları işi göster. Bunun yanı sıra halkın arasından Tanrı'dan korkan, yetenekli, haksız kazançtan nefret eden, dürüst adamlar seç. Onları biner, yüzer, ellişer, onar kişilik toplulukların başına önder ata. Halka sürekli onlar yargıçlık etsin. Büyük davaları sana getirsinler. Küçük davaları kendileri çözsünler. Böylece işini paylaşmış olurlar. Yükün hafifler. Eğer böyle yaparsan Tanrı da buyurursa dayanabilirsin. Herkes esenlik içinde evine döner. Musa kayınbabasının sözünü dinledi. Söylediği her şeyi yerine getirdi. İsrailler arasından yetenekli adamlar seçti. Onları biner, yüzer, ellişer, onar kişilik toplulukların başına önder atadı. Halka sürekli yargıçlık eden bu kişiler zor davaları Musa'ya getirdiler. Küçük davaları ise kendileri çözdüler. Sonra Musa kayınbabasını uğurladı. Yitro da ülkesine döndü.